Sunduğu program devam edecek.
İçimden geldi. Dünyanın en güzel gelini.
Dişlerinizi fırçalarken diş etiniz mi kanıyor? Yeni Parodontax aktif diş eti onarımı plak bakterilerini uzaklaştırır.
Yeni bölüm Evrim Akın'la Ev Gezmesi.
Başlar. Her gün kullanın. Farkı kendiniz görün.
Türkiye'de kadınların banka hesabı var. Türkiye'de kadınlar kendi kredi kartını kullanıyor. Türkiye'de kadınlar iş gücüne katılıyor. Türkiye'de kadınlar hesapları değiştiriyor. İsteyen her kadın bankalı olsun ve kendi ekonomisini daha iyi yönetsin diye Hesabını Bilen Kadınlar programını başlattık. Henüz bankacılık hizmetleriyle tanışmamış tüm kadınları şubelerimize ve Garanti BBVA Mobil'e bekliyoruz.
Garanti BBVA.
Hepsiburada'nın efsane cuma indirimleriyle Oral-B iO akıllı diş fırçaları burada. Oral-B iO %100'e kadar daha fazla plak temizliği sunar. Sepette %25 net indirimi yakala. Şimdi al, ta Şubat'ta ödemeye başla.
Konu kombi olunca demir döküm kombi.
Dijital şık tasarımı,
Yeni bölüm Evrim Akın ile Ev Gezmesi.
Sıcak su konforuyla demir döküm kombiler şimdi Maksimum Kart'tan demir döküme özel 1500 TL Maxi puan ve 12 aya varan taksit fırsatıyla.
Demir döküm kombimiz.
Sakın sudan geçirme. Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde.
Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle
Yeni bölüm Evrim Akın ile Ev Gezmesi.
Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Maksimum Kart'tan demir döküme özel 1500 TL Maxi puan ve 12 aya varan taksit imkanı.
Bir damak. Hiç beklemediğin anda bir güzellikle karşılaşmak. Çikolatayla fıstığın efsanevi aşkıyla var mısın bir damak güzellik yapmaya? Kıtır krokan parçaları, karamelize çikolata, Antep fıstığı, yeni damak karamel krokan.
22-28 Kasım arasında BİM'de Şafak 5 kilogram toz şeker 143 lira 50 kuruş yerine 139 lira. Dost 2,5 kilogram
Yeni bölüm Evrim Akın ile Ev Gezmesi.
62 lira 50 kuruş yerine 57 lira 50 kuruş. Avşar altılı maden suyu 34 lira 50 kuruş yerine 29 lira 50 kuruş.
Beyaz eti hayatından eksik etmeyenler Banvit'se tamam diyor.
Banvit'se tamam. Arkonem'in E vitamini ve avokado yağı içeren değerli yağlar serisi kuruyan ellerinizi rahatlatır, cildinizi yeniler. Türkiye'nin bir numaralı el ve vücut kremi Arkonem. En değerli giysiniz cildiniz. Şahane Kasım'da şahane indirimler Mondihome'da. Zamsız fiyatlarla online özel %50'ye varan indirimler için hemen mondihome.com.tr'ye tıklayın. Kasım fırsatlarını kaçırmayın. Mondihome.
Türkiye'nin en çıtır gofreti, Ülker çikolatalı gofret.
Migros'ta müthiş Kasım indirimleri başladı. Kabuklu cevizin kilosu 89 lira 90 kuruşa Migros mağazalarında ve Migros uygulamasında.
Migros.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler. Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin. Her pakette 165 liraya varan elektrik tasarrufu elde edin. En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
Binlerce kez evet.
Binlerce evetin rengi.
Diamond her kadına.